Asya'ya gel Asya'ya, Asya'ya gel Asya'ya, gelinlikler Asya'da, gelinlikler Asya'da.
Salzburg'dan size sesleniyoruz efendim. Değerli insan, güzel insan Cemil İpekçi yanımızda. Salzburg'da İlyas Bey'in kuyumcusunu da kendisi ziyaret etti efendim.
Hem halkımın sevgisini, hem müşterilerimin sevgisini, hem de dünyada bir sürü ülkenin sevgisini ki şu anda çok gurur duyuyorum. Çünkü Amerika bile davet ediyor defileler için. Ee, sevmezlerdi, çok titizim. Onun için e, Asya Moda'ya karar verdiğimiz zaman artık benim Avrupa şubem, sade mallarım Asya Moda'da olacak. E, Asya Moda şu anda Almanya'da, Avusturya'da bir e, marka olmuş. Yani artık hakiki bir marka ve bütün burada yaşayan Türkler, yabancılar da bu markayı biliyor.
Dokuz şube. Maşallah.
Ama tabii ki bana yetmedi. Bir dedim kendi gözümle gideyim. Tek tek bütün mağazaları göreyim. Ee, satışları bir göreyim. İnsanlar ne kadar mutlu göreyim. Oraya gelenleri gidenleri göreyim. Çok mutlu oldum. İyi bir yere malımı vermişim.
Evet.
Tabii ki taklitlerimiz olacak. Tabii ki vitrine koyduğundan da akşamleyin gelip çekip taklidini yapan olacak. Onlara da buradan diyorum ki o zaman yirmi dört saat Asya Moda'nın önünde yatmanız gerekiyor. Çünkü ben her dakika yenisini yollayacağım. <laughs> Her dakika yeni modeli yollayacağım. O zaman git yatacaksın orada, her gün çekesin onu diye.
Asya Moda kendini aşarak yoluna devam ediyor. Artık bir dünya markası. Şu anda Cemil Bey'le bazı projelerimiz var. Biz bir gelinlik olarak başladık. Cemil Bey geldi, yerlerimizi gördü, bizi tanıdı. Şu anda bütün ürünlerimiz marka olarak gelecek. Evet, biz diyorduk ki damatlar sizi unutmadık. Hep kızlarımız der. İnşallah bundan sonra damatlıklar gelecek, gömlekler gelecek. Cehizler gelecek Cemil İpekçi imzasıyla. Cemil İpekçi'nin neden Cemil İpekçi olduğuna baktığında tabii ki kendi güzelliğinin yanında bir de markadan, kaliteden hiçbir zaman ödül vermemiş. Hep dedik bunu çok uzun uzun zaman görüşmemizde Cemil Bey bize biraz ucuzunu olsun. Ben dedi cebimden çekerim ama ucuz mal yapamam. Ben insanlara Cemil İpekçi olarak çıkamam. Onun için Asya Moda emin adımlarla kendini aşarak gidiyor. Şu anda Cemil İpekçi dediğimizde insanlarımız burada bilmem nasıl görür ama bugün Hillary Clinton Amerika'ya davet ediyor kendisini, defile yaptıracak. Asya Moda kendini aşarak büyümeye devam edecek. İnşallah belki de Amerika'da da olacak.
Tabii inşallah.
Allah büyük. Bir de şunun altını çizeyim. Bu damı montaj. Şu anda montaj mı bilemiyorum.
Ne montajı? <laughs> Dokunuyoruz.
Bilemiyorum. Şimdi Cemil İpekçi montaj olmaz. Biz gerçeklerini getirdik. Bugünece gerçekleri getirdik. Bundan sonra da sadece gerçeklere imza atmaya devam edecek. Emin adımlarla yürümeye devam edecek. Tabii ki Avrupa'da tek şu anda en büyük Mağazalar bizde, en büyük çeşitler bizde. Bin tanenin üzerinde gelinlik modelimiz mağazalarımızda.
Evet efendim, ne, ol, ne olması gerekiyor? dokuz tane şubeyle size hizmet ediyorlar. Siz de görün, canlı canlı yaşayın. Cemil Bey burada efendim, montaj değil. Evet. İlyas Bey de burada. Yani her şey gerçek ve böyle güzel insanlarla bir arada olmaktan ben çok gururlu ve onurluyum. Mikrofonu kendilerine uzatabildiğim için. Öncelikle Cemil Bey'in gelinliklerini giyebildiğim için onurluyum. Size ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Herkese buradan sevgiler.
Herkese sevgiler, saygılar efendim. Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor.